Öncelikle bu dizi hiç bitmesin diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte Gelin dizisi severler olarak sayımızı gösterelim. Beyza ve Cihan'ın ilişkisindeki gerilim izleyiciyi derinden etkilemeye devam ediyor. Beyza'nın Cihan'ın evlat özlemiyle geçirdiği bu hassas dönemde koşullar öne sürmesi hikayede kritik bir dönüm noktasına işaret ediyor. Bu durum karakterlerin iç çatışmalarını ve ilişkilerinin kırılganlığını ustalıkla yansıtıyor. Mukadder Hanım'ın test sonuçlarıyla oynaması hikayeye eklenen beklenmedik bir twist olarak dikkat çekiyor. Beyza'nın bu süreçteki manipülasyonları dizinin gerilimini artırırken izleyicilerde acaba sonraki adım ne olacak sorusunu canlı tutuyor. Cihan'ın babasının ölümündeki gerçeklerin yavaş yavaş su yüzüne çıkması hikayenin en merak uyandıran noktalarından biri. Özellikle Mukadder ve Nusret'in rolünün ortaya çıkma ihtimali izleyiciyi Cihan bu gerçekle nasıl yüzleşecek diye düşündürüyor. Sıla'nın adalet arayışı ve kanıt toplama çabaları dizideki umut ışığı olarak öne çıkıyor. Onun stratejik hamlelerinin Mukadder ve Beyza'nın maskelerini düşürerek hikayeye denge getireceğini tahmin etmek heyecan verici.